Rüyada parçalamak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Parçalamak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada parçalamak görmek. Parçalamak rüyada kendinizi üzerinizdeki elbiseleri parçalarken görmek büyük bir sıkıntı ve kederle karşılaşacağınıza işarettir. Devamını Rüya Tabirleri kitabı.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıyı linki tıklayın.